Binlerce, milyonlarca Müslümanın uyanmasına vesile olan Cübbeli Ahmet Hoca Efendi'yi kim yetiştirdi ya? Kim yetiştirdi? Kim? Kim? Ayaklı kütüphane buyurdu. Mektubatçı Bayram Hoca bir daha yok onun gibi. Kim yetiştirdi? Kim? Eğer şeyh olacak olsa efendiden sonra Hızır Efendi olacaktı. Rahmetullahi aleyh. Kim yetiştirdi onu? Kim? Kim? Bizleri kim yetiştirdi ya? Bu kadar talebe, hoca. Binlerce, milyonlarca çarşaflar elhamdülillah. Elhamdülillah. Şu fitne zamanda şu. Kimin eseri bunlar? Kimin eseri? Söyleyin. Şimdi böyle bir zatı nasıl ismini kaldıracaksın? Nasıl unutturacaksın? Nasıl ona rabıta yapmak caiz değil diyeceksin? Güzel kardeşim benim. Canım benim. İyi düşün. Nefisten konuşmaktan Allah'a sığınırım. Ancak Cübbeli öyle diyor diye bunlar öyle diyorlar. Hayır, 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 öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Allah'a yemin ederim Efendi Hazretleri gibi bir zat bir daha gelmez, gelmez, haberiniz olsun. Gelmez. Tamam mı? Nasıl ya? Nasıl rabıta yaparken efendiyle başlamayacaksın? Nasıl olacak bu iş? Nasıl Allah Allah derken, zikrederken Efendi Hazretlerine rabıtayla devam etmeyeceksin? Ve bu yanlış olur. Üzülürsünüz. Eyvah dersiniz. Pişman olursunuz. İnattan yapıyoruz birçoğumuz bunu. Bırakalım inadı. Sen kimsin, o kim, bu kim? Bırakın birbirimize sen kimsin, o kim, ben kim demeyi boş verin. Hocalarımız hep değerlisiniz lütfen. Bütün hocalarımı bak değerlisiniz. İlim sahibisiniz. Elinize su dökemez bu fakir kardeşiniz. Hafızlıklarınız var sizin. Sizin Arapçalarınız kuvvetli. Siz çok hadis-i şerifler okuyorsunuz. Siz çok fıkıh alimlerisiniz. İlminiz büyük, yanınızda biz tozuk. Ancak yanlış yapıyorsunuz, haberiniz olsun. Yanlış yapıyorsunuz. Bak göreceksiniz.